Şimdi bu videomu Allah aşkına objektif olarak düşünerek yorumlayın. Siyasi düşüncenizi ne olur koyun bir kenara. Almanya ile Türkiye Birinci Dünya Savaşı'nda aynı saftadır. Savaştan sonra Almanya meclisini toplar, gelişmek için hamleler planlar. Bunların başında metali işlemedir, savunma sanayisi ve sanayisi. Ne olur? BMW, Mercedes, Audi dünyaya ticaret yapar. Türkiye'de ne olur? Türkiye Meclisi'ni de toplar. Gelişmek için de şapka kanununu çıkartalım. Gelişmek için kılık kıyafet kanununu çıkartalım. Gelişmek için harf devrimi yapalım. Gelişmek için Türkçeyi, ezanı Türkçe okutalım. Gelişmek için Ayasofya'yı kapatalım. Siyasi düşüncenizi dedik ya, koyun bir kenara. Hadi Allah aşkına düşünün şimdi. Millet neyle uğraştı, ne durumda, biz neyle uğraştık, ne durumdayız?